Merhaba. Konumuz bugün yaşlanmak. Yaşlanmak beraberinde bayağı fırsat getiren bir olgunlaşma süreci midir? Yoksa gittikçe soluşumuzu izlediğimiz bir körelme süreci mi? İki taraf tartışacak yine. Tekrar siyahla başlıyoruz. Biraz sıkacağım canını bugün, haberin olsun. Yo, sorun yok. Şimdi YouTube'da orada burada muhtemelen duyamayacağın kadar kötü şeyler söyleyeceğim. Dolayısıyla umarım beni dengeleme konusunda iyi bir iş çıkarırsın. Çünkü internette yaş almakla ilgili herhangi bir şey arattığın zaman sadece pozitif şeyler görülüyor. Yaşamın herkeste yarattığı etkilerini ve özellikle hislerini insan içine dillendirmek böyle yazılı olmayan bir şekilde yasak neredeyse. Yaşlanmak çünkü herkesi etkileyen bir şey ve bunu insan içinde dillendirmek güzel bir reaksiyon almıyor. Burada ama dürüst olmaktan alıkoymayacak beni, haberin olsun. Bir insan olarak şimdi bir gün öleceksin ve ölümden korkuyor olabilirsin bir ölçüde. Ve ölüm için ne denir? Ya ölümden korkmanın çok bir anlamı yok. Çünkü zaten öldüğünüz zaman bunu yaşamayacaksınız. Ölüm deneyimleyeceğim bir şey değil. Buna katılmıyorum öncelikle çünkü bence ölümü deneyimlememizin iki yolu var. Bir başkalarının ölümü, ikincisi yaşlanmamız. Çünkü yaşlanmak ölmektir ve yetmişteki yaşlanmadan bahsetmiyorum. otuzdan itibaren başlayan süreçten bahsediyorum. Seni sen yapan güzel özelliklerin körelmeye başlıyor. Mesela bir kere güzel gözükmek bence insanlık tarihinde olmadığı kadar önemli şu çağda ve otuzlarından itibaren bir kere bunu kaybetmeye başlıyorsun. İlber Ortaylı'nın Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabında söylediği gibi dünyada yaşamış en büyük dehalar en büyük eserlerini yirmi beş yaşından önce veriyorlar. Biyolojik olarak konuşursak zaten vücudun ölmesi yani yaşlanmak. Başka bir açıdan ele alırsam sen yaşlanmak için olabilecek en talihsiz dönemde yaşıyorsun bence çünkü inanılmaz bir şekilde teknoloji gelişiyor. Çok hızlı bir şekilde olup biteni yakalayamamaya başlayacaksın. Bugün otuz beş yaşında insanlar bile rezil ediyorlar kendilerini internette. Genç olmak her zamankinden daha önemli çünkü mesela eskiden gençlerin bir şey yapabilmesi için yetişkinlerin iznine ihtiyacı oluyordu. Bir albüm çıkarmak istiyorsan prodüktörle anlaşman gerekiyordu. Herhangi bir video ile insanlara ulaşmak istiyorsan televizyon prodüktörleriyle anlaşman gerekiyordu. Gençsen ve star olmak istiyorsan bir yetişkinin onayı gerekiyordu yani. Ama bugün sosyal medya var elinin altında. İnsanlara ulaşmak, müziğini, mesajını insanlara ulaştırmak için hiçbir yetişkine ihtiyacın yok. Tersine yetişkinler sana muhtaç. Zamanında gençlerin yaranmaya çalıştığı markalar şimdi gençlerin orasında burasında bir videoda gözükmek için birbirlerinin üstüne çıkıyorlar. Genç ve güzel olmak hiç olmadığı kadar güçlü bir şey bugün ve yetişkinler gençlere acayip çaresiz bir şekilde muhtaçlar. Ayrıca bugün genç bir insan çağı yetişkin bir insandan daha iyi görüp analiz edebiliyor bence. Fırsatları daha iyi görebiliyor. Sen yaşlandıkça bu özelliklerini kaybediyorsun. Dediğim gibi çağın en önemli şeyi gençlik ve sen bunu kaybettikçe çağın dışında kalacaksın. Gittikçe yaşlanırken elindeki cam dikdörtgene bakıp ya genç olmak isteyeceksin ya da gençlerle birlikte olmak isteyeceksin özenerek. Son bir şey daha söyleyeyim, bence çok önemli ve dramatik bir şey. En eskiye git mesela, kabilelerde yaşlılar balıkların nerede tutulacağını bilirdi. Biraz daha günümüze gelirsek mesela ustalar çıraklara bir şeyler öğretirdi. Yani yetişkinlik demek bir bilgelik demekti. Bunların hepsi gittikçe bitiyor ve yaşlananlar gençlere ne yapmaları gerektiğini sormaya başladılar artık. Dijitalliği yakalayamıyorlar çünkü. Bununla bağlantılı olarak daha fena olan bir şey var. Düşünsene elli yaşındasın ve kırk senelik mesela bir tecrüben var. Bu tecrübelerin geçerli olduğu dünya artık yok olmuş durumda. Dolayısıyla sen elli yaşında çoğu konuya sıfırdan başlamak zorundasın. Çoğu hayat tecrübesinin artık geçerli olmadığı bir dünyada yaşıyoruz.
Sen çocuğuna tavsiye veremeyeceksin çünkü senin geçtiğin yollar kaldırıldı artık, yerine dijital yollar çekiliyor. Azıcık akıllıysan elli yaşında oğluna sen soracaksın ne yapman gerektiğini. Tüm bunların üstüne yetişkinlikle ilgili en büyük artılardan bir tanesi herhalde yetişkinlerin gençlere kıyasla daha çok parasının olması. Ama söylenenler doğruysa, ki bunu tam olarak bilmiyorum, itiraf edeceğim. Para gerçekten yakın süreçte değerini tamamen kaybederse ve başka bir sisteme geçersek o zaman yetişkin olmanın gençliğe kıyasla neredeyse hiçbir artısı kalmamış olacak. Seni bir gençten üstte tutacak mülkün, tecrüben ve paran olmayacak yani. Dolayısıyla bu çağda yaşlanmak gerçekten korkunç ve bunun bir güzellemesini kabul etmiyorum açıkçası. Bayağı formundasın bu sefer. E, ama dedim sana başta. Yok biliyorum, tahmin etmediğim bir şey söylemedin zaten. Dediğim birkaç şey cevap vereyim, ondan sonra kendi savunmamı yapayım. Yaşlanmak için en kötü çağdayız dedim ve bunu dediğine inanamıyorum. Çünkü bence yaşlanmak için en iyi çağdayız. Modern tıbbın sunduğu imkanlarla, düzgün bir beslenmeyle, sporla önceki yüzyıllarda insanların hayal bile edemeyeceği şekilde yaşayabilirsin bugün. Yaşlanabilirsin. Eskiden her şeyin fiziksel performansa bağlı olduğu ve tıbbın bugünün binde biri kadar bile gelişmediği bir dönemle bugün yaşlanmayı bir tutmak hiç mantıklı değil bence. Çağı yakalamaktan bahsediyorsun ama çok çağa uygun düşünmüyorsun bu açıdan bakarsak. Değinilecek çok şey var ama özellikle işin görüntü konusunda çok takıntılı bir halin var gibi geliyor. Birkaç tane örnek vereyim. Yani bugün seks ikonu olarak geçen insanların çok büyük bir kısmı otuzlarında falan. Erkeklerden Henry Cavill, Chris Evans, Robert Pattinson, Pedro Pascal, Margot Robbie, Jennifer Lawrence, Scarlett Johansson, Sarah Snook ki senin crush'ın. Daha da nicesi. Belki bu insanların çok böyle estetikle falan bu kadar çekici olduğunu söyleyeceksin ama bugün bu kadar nadir ve pahalı olan estetikler beş on sene sonra da böyle olmayacak ki. Baksana on yirmi sene önce çok az kişinin yaptırdığı çoğu estetik ameliyatı bugün herkes yaptırıyor. Dolayısıyla görüntüye bu kadar takık devam edersen yıllar geçtikçe sen de yaptırırsın. Çok daha uygun bir maliyete. Bir de bir şey sormak istiyorum. Bu görüntü işini bu kadar vurgulamam beni biraz düşündürdü açıkçası. Nasıl gözüktüğün neden bu kadar kafayı taktığım bir şey? Çünkü bence bu biraz yalnızlıkla alakalı. Bence bir insan ne kadar yalnızsa bir gün dış görünüşüyle beğenilmeyeceği düşüncesi o kadar korkutuyor insanı. Seni gerçekten sen olduğun için seveceğin bir insanla evlenip hayatını sürdüreceğine inanıyor olsaydın yıllar içerisinde inşa edeceğin şeylere, ortaya çıkaracağın ürünlere, kuracağın bir hayata ve ailene odaklanıyor olurdun. Ama bence bu yalnızlık meselesinden ötürü konuşmanın yarısını görünüşe ayırdın. Ayrıca şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu yaşlanma işine çok yanlış bakıyorsun. Bugün gelip aa otuzlarında kırklarında bugün yaptığın şeyleri yapamayacaksın diye bu kadar ağlaman, senin on yaşındaki halinin yirmi beş yaşındaki haline bakıp bu ne ya, ne zaman PlayStation oynayacağız, oyuncaklarla ne zaman oynayacağız, böyle hayat olur mu, ben hiçbir zaman yirmi beş yaşına gelmek istemiyorum falan diye ağlaması kadar saçma bir şey. on yaşında hayatı yaşamaktan kastettiğin şeyler nasıl yirmi beş yaşında seni enterese etmiyorsa büyük oranda, şu an istediğin şeyleri de kırk yaşına geldiğinde bu kadar istemeyeceksin zaten. Değişeceksin çünkü. Ha, ama bak şöyle bir taktik verebilirim. Eğer ileride dönüp bakıp yapmadığına pişman olacağını düşündüğün tecrübeler varsa hemen yap bence. Derhal yapmaya koyul. Bir daha yap. Bıkana kadar yap bence. Sürekli yap. yirmili yaşların bir yaş dönemi olarak kağıt üzerinde bitiyorsa bu dönemde yapman gerektiğini düşündüğün şeyleri yap ki otuzlarının kırklarının sana vereceği şeyleri açık kollarla karşıla, gözünde arkada kalmadan.
Aklın geçmişte kalırsa geleceği doyasıya kucaklayamazsın çünkü. İnan gençlikle bağdaştırdığın birçok şey seni bir yaştan sonra sıkacak. Şu an nasıl yirmi yedi yaşında bir insanın bedenindeki on yaşında bir insan değilsen ileride de durum böyle olacak. Ama bunun olmamasını garantilemenin bir numaralı yolu da şu an yapmak istediğin şeyleri korkmayıp deneyimlemek. Bu konuda tembel bir bahane kabul etmiyorum. Evet, bazı şeyler para istiyor olabilir ama o zaman para istemeyen deneyimlerden başla şu an. Birkaç şeye daha dayanıp ondan sonra sözü sana bırakacağım. Öncelikle İlber Ortaylı onun kitabın hangi sayfasında ne şekilde söyledi bilmiyorum ama ben sana inanılmaz eserler vermiş sonsuz insan sayarım otuzlarında, kırklarında, ellilerinde. Thom Yorke, Hans Zimmer, Leonardo da Vinci, Freddie Mercury, David Bowie, Kendrick Lamar, Tame Impala, Pablo Picasso, Tarantino, Christopher Nolan, George R R Martin, Victor Hugo, George Orwell, Tolkien, Michelangelo, Tolstoy, Beethoven, Kafka, daha nicesi yani. Bu insanların herhangi birinin biyografisini okursan yirmilerinin daha çok bir birikim edinme ve hayatı deneyimleme, pişme süreci olduğunu, daha sonra otuz kırklarında bu birikimle inanılmaz ürünler verdiğini göreceksin. Ya bu okumadığın kitaplardan yarım yamalak duyduğun şeylerle yapılan referanslar çok mantıklı değil o yüzden. İnsan kendisine yaptığı birikimin asıl meyvelerini otuzlarında falan yemeye başlıyor. Ayrıca insan yani bu dönemlere tamamen ölme süreci olarak bakarsa yirmilerindeki bütün çalışmalarının ve emeğinin de yüzüne tükürmüş olmuyor mu? Gelelim gençlerin inanılmaz güçlü olmasına ve işte yetişkinlerin ne yapması gerektiğini gençlere sormasına falan. Evet, sosyal medya çok büyük bir imkan tanıdı. Daha genç bir insanın herhangi birine muhtaç olmadan insanlara ulaşması için ve bu çok güzel bir şey. Kim insan sahip olduğu platformu güzelliğini göstermek için kullandı. Kim insan bilgi vermek için, kim insan kültür katmak için, kim insan düşündürmek için. Ama bütün bu platformları inşa eden insanların, bu algoritmaları tasarlayanların, bu düzeni kuranların, gençlerin giydiği şeyleri tasarlayıp dokuyan insanların yetişkin olduğunu göremeyecek kadar kör olman imkansız dediğin şey sence olabilir mi? Bu sistemi inşa edenler tamamen bunu küçücük gençlere bırakabilir mi? Hangi şarkının tutacağını, kimin ünlü olacağını bile yetişkinler karar veriyor hala. Zaten şu an bütün mantık gençlerin neredeyse gerçek hayatta hiçbir şey yapamayıp maddi karşılığı olan hiçbir şeyi karşılayamazken kendisini güçlü zannettiği bir sistem kurmak. Bırak her zamankinden güçlü olmayı, bugün bir genç yirmi otuz sene önce herhangi bir gencin yapabildiği şeyleri bile yapamıyor. Ama trendleri daha iyi görme falan konusunda katılıyorum. Evet, o konuda avantajları var bir zahmet. Hak vermekten çekinmem ben tabii ki. Ayrıca paranın olmadığı bir gelecek ne demek? Sen insanın bir endişeye takıntılı bir şekilde bağlandığında onu meşrulaştırmak için ne kadar saçma sapan şeyleri kabul edebileceğinin bir örneğisin gerçekten. Kafanda yarattığın o cehennemin gerçek olmasına o kadar ihtiyacın var ki gerçekten birkaç seneye paranın ortadan kalkacağını bile inandırmışsın kendini. Eh yani. Ben sana pozitif bir ütopya tasviri olarak gelecekte paraya ihtiyacımız kalmayacak, isteyen istediğini alacak deseydim benimle nasıl dalga geçerdin ya, senin kadar polyanası yok diye. Ama iş cehennem senaryosunun bir elementi olmaya gelince her şeye inanabiliyorsun. Son olarak şunu söyleyeceğim, affedersin ama ya bu kadar şımarık olmamak lazım ya. Sağlık içerisinde güvenli bir şekilde yaşıyorsun. İnsanlar bu dünyaya ne engellerle geliyorlar. Mental olarak, fiziksel olarak, maddiyat olarak, hikaye olarak. Ben işte ölmeye başlayacağım falan filan. Ya zaten trilyonda bir ihtimalle Şu bir tane ömrünü almışsın yani dünyaya gelmişsin. Ya bu kadar şikayet etmek, bunu alıp inanılmaz büyük, kocaman dünyanın en büyük sorununa çevirmek. Yani şımarıklık ya. Kusura bakma, büyük bir şey. Bu kadar ağlamak buna şımarıklık yani.
Burada benim yaşlanmaktan
Bu kadar karanlık bahsetmemin sebebi var. Birçok sebebi var az önce saydığım gibi ama mesela bir tanesini daha söyleyeyim. otuz kırk ellili yaşlarında herhangi bir insanla konuş bugün. Hepsi yirmilerindeki gençlerin yasını tutuyor. Gerçekten biri ölmüş gibi kendi gençliklerinin yasını tutuyorlar ya. Eskiden ben senin tarafındaydım. Yani yaşlanmak için can atıyordum. Çünkü yaşlanmak demek statü olarak, para olarak, tecrübe olarak bir güç demekti. Toplumun dönmesini sağlayan bir figür olmak demekti. Ama otuzlarıma yaklaştıkça şöyle bir şey gördüm. Ben otuzlara doğru gidiyorum. otuz kırk elli yaşındaki insanlar geri dönmeye çalışıyorlar ellerindeki her imkanla. İşte arabayla bir istikamete gidiyorsun ve herkes geri gelmeye çalışıyor senin gittiğin yerden. Seneler içerisinde işim dolayısıyla tanıştığım, kendi görüntüsünden nefret eden, yaşlanmaktan nefret eden, sürekli bütün parasını ve kaynaklarını gençleşmeye, genç gözükmeye veren insanlar beni o kadar etkiledi ki herhalde ben de o yaşlara geldiğimde öyle bir insana dönüşeceğime karar verdim. Çünkü herkes öyle gibi gözüküyor. Senin çevren öyleymiş diyeceksin belki ama hayır, her ekonomik sınıftan, her farklı kültürden, her meslek alanından insanla görüştüm. Yeterince yaklaşabildiğim her insanın böyle bir tarafı ortaya çıktı. Dediğim gibi ya genç olmak istiyorlar ya gençlerle yatmak istiyorlar ya da gençlerle arkadaş olmak istiyorlar. Ya o kadar kötü, o kadar rahatsız edici bir şey ki ben açıkçası onlara özenmek isterdim. Ben hayatın ilerledikçe bir şeyler öğrendiğin ve kendini tamamladığın bir süreç olduğunu düşünmek isterdim. Beni bekleyen yıllar konusunda can atmak isterdim açıkçası. Ama hayatla ilgili ne fark ettim biliyor musun? Belli bir yaşa geldiğin zaman ve dolayısıyla tipin de değiştiği zaman hayatın bazı alanları sana yasaklanıyor. Flört hayatında sapık, ucube falan olmaya başlıyorsun yavaş yavaş. Beğendiğin insanlar seni hiç beğenmemeye başlıyor. Şöyle düşünme bu arada ya sen otuz beş yaşına kırk yaşına geldiğinde zaten sen de kırk yaşında birini beğeneceksin. Hayır. Şimdi söylediğim şeyin araştırmasını aşağıya bırakacağım. İnsanın yaşı ne olursa olsun herkes yirmilerinin başındaki insanları daha çekici buluyor. Ve sürpriz, sen o yaşa geldiğin zaman seni çekici bulmayacak insanlar. Yaşın ilerledikçe hayatın sana yasaklanacağı alanlardan bir tanesi bu. Festivaller, kamplar, gezmek, çocuksuzluk, bunlar da seni gittikçe ucube ve tuhaf gösterecek şeyler yıllar ilerledikçe. otuz beş kırk yaşında gençlerle dans eden bir insan nasıl gözüküyor biliyor musun? Çok üzücü. İnsanların ağlayası geliyor ve biliyorum bu birçok insanı tetikleyecek ve hoşuna gitmeyecek ama bunun böyle olduğu şu bardak kadar gerçek. Sana sansürsüz konuşacağımı, böyle konularda belki başka yerde çok fazla duymayacağın şeyler söyleyeceğimi söylemiştim. Bunlar benim görüşlerim de değil. Bunlar gerçek. Üzücü buluyor muyum? Evet buluyorum. otuz otuz beş gibi aşağı yukarı hayat bitiyor. Sen de çocuk yaparak hayata bir daha başlamaya çalışıyorsun.
Nasıl yani? Ne demek o?
Yani şöyle, bence artık otuzlarına kırklarına geldiğin zaman hayatın bazı alanları sana yasaklandığında veya yasak olmayan alanlarından da sen artık aynı tadı almamaya başladığında ben artık bu hayatta ne yapacağım diye sormaya başlıyorsun. Sonra hayatın artık olmuş bitmiş bir şey gibi bakmaya başladığın için diyorsun ki ya ben bu hayata bir daha gelsem hangi hataları yapmazdım? Şu okuldaki dersleri ekmezdim, şuraya giderdim, böyle yapmazdım, böyle yapardım. Hayata yeniden başlayabilir miyim? Ne yazık ki hayır, ama bir çocuk yapabilirim ve onun bu hataları yapmaması için onu öğütleyebilirim. Bir hayat hakkım daha var bir anlamda ve bu hayatı bana en yakın şeye, yani çocuğuma yaşatabilirim. O zaman bir çocuk yapayım diyorsun ve onun hissettiği bütün duygular, tecrübeler seninkiler gibi tarihi geçmiş ve utanç verici değil. Neyse, dediğim gibi belirli yaş gruplarından insanlarla konuşursan gençliklerinin yasını adeta bir yakınları ölmüş gibi tuttuklarını görürsün. Çünkü gerçekten öyle. Eski halin ölüyor. Bu yüzden çoğu insan ya işkolik ya da bir çocuk yapıp kendisini düşünmemenin bir yolunu bulmaya çalışıyor o yaşlarda. Eğer otuz, kırk, elli, altmış yaşındaysan yapabileceğin en korkunç ve depresif şey kendini düşünmek çünkü. Sen aynaya baktığın zaman bir zamanlarki dinç ve enerjik halinin kalıntılarını görmekten başka bir şey yapamıyorsun ve bunu aşmanın tek yolu toplum içerisinde herhangi bir işe yaramak. Çocuğunun yetişmesi için efor sarf etmek, iş yerinde işe yaramak, o içten içe hissettiğin o çürüme hissini sosyal destekle veya parayla bir şekilde dengelemeye çalışmak ve bir şekilde geçerli ve canlı olduğunu hissedebilmek. Son olarak da sana muhtemelen en karanlık gelecek şeyi söyleyeyim düşündüğüm. Bu da bilimsel dayanağı olan bir şey. İnsanlar olarak bu kadar uzun süre yaşamamız normal değil. Sanayi devrimlerinden önce, son yüz iki yüz yıl önceye kadar ortalama bir insan ömrü ne kadarmış biliyor musun? yirmi sekiz otuz iki yıl. Bu otuzları, kırkları, ellileri, altmışları biz uydurduk. Böyle bir yaş grubu normalde yok. Vücudun eskiyor. Doğada olsa çoktan ölecek bence. Biz onu trilyon dolarlık sağlık sektörüyle bir şekilde hayatta tutuyoruz. Bu yaşlarda bence bu yüzden herkes bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyor. Bu kendinden utanma, bu çürümüşlük hissi, bu zorladığımız ve uydurduğumuz yaşlarda olmakla alakalı bence. Bu kadar uzun süre yaşamak da insanın yirmilerini mahveden bir şey bence. Daha geliyorsun yirmilerinin başına hemen diyorsun ki ben emeklilikte ne yapacağım? Bu mesleğin kırk senesi var mı? Şimdi çok çalışayım, ileride rahat ederim. En yorgun ve yaşlı olduğun yılların için en enerjik ve hayat dolu yıllarını harcıyorsun. Bu modern tıpla uzattığımız yıllar daha gençlikte senin sırtına yük gibi biniyor. Eskiden olduğu gibi olsaydı ama ömür gerçekten otuzların başında bitseydi, gelecek kaygısı olmadan doyasıya geçen yirmiler daha iyi bir ömür olur muydu olmaz mıydı? Sormadan edemiyorum kendime. Tamam, bitti herhalde. Yani en son söylediğin şeye gerçekten inanıyorsan bence çok inanılmaz. Başta dediğim gibi o obsesif endişeyi meşrulaştırmak için yarım yamalak şeyleri bilimsel gerçek diye sunup söylüyorsun. Bahsettiğin şey şu açıdan doğru. Evet, eskiden ortalama insan ömrü yirmi sekiz otuz iki idi ama bunun çok büyük bir sebebi çocuk ölümleri. O zamanlar aşı olmadığı için insanlar çok bebekken veya çocukken öldüğünden bu genel olarak insan yaşam ortalamasını düşüren bir şey. Yoksa o zamanlar kırkında, ellisinde, altmışında insan yok muydu? Vardı tabii ki. Bugün daha çok var çünkü tıp var elimizde. Dediğim gibi her şeye çok takıntılı bakıyorsun ve böyle bu kabuslarını canlı tutmak veya bu kadar şeyi aynı anda dert edebilmek sana bir tür gurur falan mı veriyor anlamıyorum. Bunlar niye böyle psikolojik eğitimle birbirimizi analiz edeceksek benim de senin hakkında söyleyecek çok şeyim var.
Ya burada ama sıfır
Konuya odaklanırsak Yo, bu konunun olmazsa olmazı bence senin bakış açınla ilgili, o yüzden yorum yaptım.
sevinirim.
İnsan ömrü hiçbir şekilde bu yaşlara asla gelmemeliydi argümanı bu şekilde. Şimdi gençliklerine geri dönmek isteyen insanlara gelelim. Hayatta zamanında yapmak istediğin şeyleri korkularına yenilip yapmazsan gözün arkada kalır dediğim gibi. Konuştuğun insanlar istemedikleri evlilikler yapmış, istemedikleri meslekler seçmiş olabilirler. Zamanında atmaları gereken adımları atmadığını düşünüyor olabilirler. Dolayısıyla geçmiş, yani gençlikleri onlara inanılmaz Cazip gelebilir ama bence bu senin için bir depresyon sebebi değil, bir an önce harekete geçmek için bir motivasyon olmalı. Param yok ki ben nasıl doyasıya yaşayayım bu ülkede falan diyeceksin ama elinden geleni yapmanın da bir huzuru vardır. Evet param yoktu. Evet ülke o zamanlar böyleydi ama ben koşullar dahilinde elimden gelen her şeyi yaptım. Elimden geldiğince şey öğrendim, gezdim, insanla tanıştım, çalıştım. Koşullar dahilinde en güzel hayatı yaşadım. Belki kendime bir yol açtım. Böyle yaşayan bir insan elinden geleni yaptığını biliyorsa ya şöyle olsaydı ne olurdu, böyle bir ülkede de olsaydım ne olurdu ya falan çok fazla girmez zaten. Ayrıca bu yetişkinlerle konuşmalarıyla ilgili insanlar çok hayatlarıyla ilgili memnun olduğu şeyleri anlatmazlar. Daha çok şikayet ettikleri şeyleri anlatırlar başkalarına. Çünkü hayatım çok güzel, her şey harika gidiyor gibi konuşursan nispet yapmışsın gibi olur. Çalıştığın insanların sürekli şikayet etme halinde olmasının başlıca sebeplerinden biri de budur bence zaten. Sana iyi şeyleri anlatmıyorlardır. Milyonerle konuşursun, para yetmiyor der. Ünlü insanla konuşursun, ünlü olduk da ne oluyor falan gibi konuşur. Bu işler böyledir yani. Aslında oraya tırmanarak gelmiş veya hayatında sahip olduğu şeyleri katiyen vermeyecek, onlara sıkı sıkı tutunan insanlar bunlardan bahsederken ekstra mütevazi bahsederler. İş kötü taraflara gelince de pireyi deve yaparlar. İnsanlar bir iki şeyden yakındı diye cehennem gibi hayatları olduklarını düşünüp bunu yaşlanmanın kaçınılmaz bir senaryosu olarak görmek saçma bence. Üç, yine psikolojik analiz yapma diyeceksin ama bence açıkçası sen yansıtma yapıyorsun. Kendini yaşlanıp çirkinleşmekten, hiç beğenilmemekten o kadar korkuyorsun ki insanlara baktığında da kendinin o versiyonunu görüyorsun onlarda. O yüzden onlara bu kadar tepki veriyorsun. Bence yani daha otuz kırk ellilerindeki süreçten yaşlanma diye bahsedip bu kadar şikayet etmek, hele sağlık sıhhat içerisindeyken normal bir psikolojinin işareti değil bu. Bu kaygıyı sana sistem verdi muhtemelen ama hayatın henüz yaşamadığın kısımlarının ne kadar korkunç olacağı konusunda bu kadar emin olma bence. yirmilerinde bu endişeyle geçirme. Mesela insan bu hayatı ne kadar az deneyimlerse ölmekten o kadar korkar. Böyle bir şey vardır. Herhangi bir ölüm tehdidi oluştuğu zaman hayır ben daha şunu yapmadım, bunu yapmadım, bunları yapmadan ölmek istemiyorum falan filan dersin ve o az deneyim sahibi olmuş olmanın getirdiği fazladan bir ölüm korkusu hissedersin, tamam mı? Yaşlanmayı da bir ölme süreci olarak görüyorsan ki belli bir yaştan sonra öyle. Tamam bak bu konuda da hak veririm, çekinmem. Yaşlanma korkusunu yenmenin tek yolu da deneyimleri maksimize etmek. Deneyimler seni olgunlaştırır, değiştirir. Yani sen beş on sene önce olduğun insan mısın? Değilsin. Deneyimler seni değiştirdi. Dolayısıyla hayata kendini tamamen bıraktığın bir süreçte on sene sonra da şimdikiyle aynı insan olacağını düşünmek çok saçma. Aynı şeyleri isteyeceğini düşünmek de saçma. Yani bu hayatı nasıl yaşayacaksın? Gelecekten böyle korkarak mı? Ayrıca ben sana bir şey soracağım. Mesela önceki münazarada sürekli olarak çözümsel bir takım taktikler söylüyordun. İkimizin farklı hayatı yaşama yolları vardı stratejik olarak. Şu an sen hiçbir çözüm sunmadın. Ne yapacağız peki? Tamam bu kadar endişeleneceğiz. Her şey çok korkunç. Ee ne yapması lazım insanın o zaman? Bak ben sana bir takım çözüm <laughs> yönleri sunuyorum. Sen ne yapıyorsun? Endişeleneceğiz mi sürekli? Düşündüğüm şey mi senin çözümün? Solup gitmektense yanıp kül olmak lazım mı diyeceksin? Neil Young'ı falan mı alıntılayacaksın? Sence yaşlanmadan göçüp gitmemiz mi lazım bu dünyada? Böyle mi düşünüyorsun?
Öyle bir şey demiyorum. Sadece insan erken yaşta gideceğini bilseydi hayat nasıl olurdu diye merak ediyorum.
Trilyonda bir ihtimalle bu dünyaya geldin.
Elinin altında sonsuz imkan var. Fakat sosyal medya bence beynini o kadar kızarttı ki kendi mental hapishanene girdin ve şu an bütün özgürlükleri elinden aldın. Böyle durup endişeleniyorsun. Önceki münazarada takındığın tavrı ben sana söyleyeyim şimdi. Özünde çok tembel olduğunu düşünüyorsan o zaman al bu endişeni hayatı doyasıya yaşamak için bir araç olarak kullan. İnsan ne zaman risk alsa hayat her zaman onu şaşırtıyor. Gerçeklik kırk seneyi burada oturup elinde sıfır datayla oturduğun yerden tahmin edebileceğin kadar sığ bir şey değil. Çok daha belirsiz ve komplike. Emin ol toplumda yeterince genç güzel insan var. Bu toplumun ihtiyacı olan şey yıllar içerisinde kendisine kattığı birikimleri insanlarla paylaşan, dünyaya bir renk katan, sanatıyla, birikimiyle, işleriyle, ürünleriyle insanları besleyen figürler. Bundan yüz sene sonra da muhtemelen böyle olacak. Sen ama muhtemelen böyle kaç yüzyıl önce başlayan bir anti yaşlanma kremi markasının yarattığı propagandayla o kadar beynini kızarttın ki böyle şeylerin derdine düşüyorsun çok fazla. Bu kadar şımarık olma bence. Hayatın sonsuz deneyimlerle ve ihtimallerle dolu olduğunu unutma ve bu bir kere geldiğin hayatta seni bekleyen belirsizliklerle dolu bu yılların birer nimet olduğunu da lütfen tekrar fark et. otuz kırk yaşına geldiğinde sana ucube diyen insanlar yirmi yaşında sana çok daha fazla ucube diyordu, merak etme. Şu noktaya kadar böyle insanların görüşlerini umursamadıysan ve umursamamak sana artılar kattıysa o yaşlara geldiğinde de umursamayacaksın. Ayrıca o insanlar sana ucube deyip durdukları için o yaşa geldiğinde geri dönmek istiyorlar ve gençliklerin o kadar yasını tutuyorlar bence. Zamanında onlar da ucube gibi gözükmekten korktuğu için yapmak istedikleri şeyleri yapmadılar çünkü. Mental hapishanenden bir an önce çık, kafanda yazdığın senaryoları değil önündeki hayatı yaşa ve belirsizlikleri de benimse. Bayağı tutkulu bir münazaraydı yine. Sizce kazanan kimdi? Kazanan bir taraf var mıydı? İki tarafa da hak veriyor musunuz veya iki tarafa da hak vermiyor musunuz? Bu konuda sizin düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda görmek isterim. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın aynı zamanda. Teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.